Merhaba, ben Çisil Sıkı.
Merhabalar. Ben Ömer Yeşilbaş. Biliyoruz ki kafanızda dans ile ilgili birçok soru var ve bunların cevabını merak ediyorsunuz.
Biz de bu sorulardan bir tanesini seçip her ay yanıtlamaya karar verdik.
Dansfabrika üzerinden yaptığımız ankette sizlerden gelen soruları toparladık ve arasından bir tane seçip cevaplamaya karar verdik.
Bu ay sizlerden gelen sorular arasından seçtiğimiz soru, koreografi nasıl hızlı alınır?
Koreografi nasıl hızlı alınır? Ders alırken eğitmeninize çok iyi bir şekilde odaklanmanız gerekiyor ve koreografideki detaylara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda da öğrendiğiniz koreografiyi de kendinizi izlemeniz gerekiyor.
Koreografiyi öğrendiğiniz andan itibaren değil, bir önceki kısımdan alarak tekrar etmeniz lazım. Şu anda öğrendiğim kısım birde başlıyorsa yedi sekizden alarak tekrar etmem gerekiyor. Ve aynı zamanda eğitmen derse devam ederken veya konuşurken sürekli koreografiyi tekrar etmeye devam etmeniz gerek.
Öğrendiğiniz koreografiyi derste öğrendiğiniz tempodan birkaç katı daha hızlı yapmanız ve sürekli pratik etmeniz gerekiyor. Örneğin koreografi bir, iki, üç, dört diye gidiyorsa siz onu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye vücudunuzdaki kas hafızasına yedirmeniz gerekiyor.
Koreografiyi aldıktan sonra önce müzikle anlamanız lazım. Hareket müzikte hangi sese geliyor? Bas mı kullanmış, snare mı kullanmış? Müziği tam anladıktan sonra koreografiyi pratik etmeniz gerek.
Her gün birden fazla dans dersi almalısın ve birden fazla dans stilini öğrenmelisin.
Temel hareket haznen ne kadar çok olursa o kadar hızlı koreografi alırsın. Dolayısıyla hareket hazneni genişletmeye odaklanmalısın.
Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar.
Eğer sormak istediğiniz, e, dansla ilgili öğrenmek istediğiniz sorularınız varsa Dans Fabrika'nın Instagram hesabından sorularınızı bize ulaştırabilirsiniz.
Görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hocam koreografi nasıl hızlanılır?
Nasıl hızlanılır? Kofi?
Kofi, koreografi nasıl hızlanılır kızım?
Pati? Pati? Aferin. Çok hızlı alıyor mesela. Bir. Koreografı.
Koreografı. üç, iki, bir, kayıt.
Bir.
Bir. Ders alırken eğitmeninize çok iyi odaklanacaksınız ve detaylara çok dikkat edeceksiniz. Ve ders alırken başka... Kofi, dikkatimi dağıtıyorsun, bak odaklanamıyorum. <laughs> Ders alırken öğretmene odaklanamıyorum, sana odaklanıyorum. Çünkü sen dikkat çekiyorsun. Hep bir numara olmaya çalışıyorsun.
Aferin Kofi.
Aferin Kofi.
Pati. Tamam git.
Aferin. yedi, sekiz, bir, iki, üç, dörtten.
Evet.
Derste başka hiçbir şeyin dikkatinizi dağıtmasına izin vermeyeceksiniz. Eğitmenin size öğrettiği koreografilerdeki detaylara çok dikkat edin. Kofi! <laughs>